Herkese merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün sohbet etmenin ötesinde birazcık pratik uygulama yapalım istedim sizlerle birlikte ve bir nefes uygulaması olacak bu. E, biliyorsunuz ben aynı zamanda e, bilinçli nefes eğitmeniyim ve nefesin e, insanların yaşamında ne kadar büyük bir katkı olduğunu e, hem bireysel yaptığım çalışmalarda gözlemliyorum, hem kendim zaten bunu çok net olarak biliyorum. E, ve bununla ilgili e, sizlerle paylaşmak istediğim yedi döngü halinde yapılan Ha nefesi dediğimiz çok önemli bir nefes şekli vardır. Özellikle biliyorsunuz ki yaşam nefesle bağlantılı ve nefes alarak bu dünyaya geliyoruz ve nefes vererek de bu dünyadan gidiyoruz. Yani her şey o nefes alış ve verişin arasında. Yani nefesimiz yoksa biz yokuz. Bu kadar önemli, bu kadar aslında bizim için özel ama nefesimizi nasıl kullandığımız ve nefesimizin aslında bedenimiz ve bedenimiz ve bizimle bağlantımızı nasıl sağladığını ise bazen çok bilinçli olarak farkında olmayabiliyoruz. Bugün biraz daha bu farkındalığa gelmek ve bilinçli olarak hem zihnimiz hem de bedenimizin arasındaki o köprüyü kurabilmek için e, yedi döngü halinde yapılan bu nefes şekline sizleri davet edeceğim. E, aynı zamanda biliyorsunuz ki bedenimiz, vücudumuz, her bir organ, her bir hücre, her bir doku taşı, yani bedenimiz dediğimiz bu organizmayı meydana getiren her bir küçücük dahi olsa her bir hücre taşı bile e, aynı zamanda bu nefesin, nefesle birlikte taşınan yaşam enerjisiyle yaşıyor e, ve onun ona ihtiyacı var. O yüzden ne kadar kaliteli nefes alıyorsak eğer, ne kadar bilinçli <laughs> nefes alıyorsak eğer, o kadar sistemimizde daha arı, daha e, saf bir şekilde e, rahatlayacaktır. E, ve biliyorsunuz ki artık bu e, çok kolaylıkla ulaşabileceğimiz bilgiyle e, zihinsel süreçlerimiz, e, ne düşünüyorsak aslında e, bedenimizde onların süreç içerisinde yaratıldığını artık farkındayız. Ve e, zihin gücüyle iyileşebileceğimizi, eğer zihin gücüyle hasta olabiliyorsak aynı zamanda zihin gücüyle de iyileşebileceğimizi bilebilmek çok önemli. Ve nefesimizi bu anlamda kullanmak da çok değerli. E, bugün yapacağımız nefes şeklimiz yedi döngü halinde olacak. E, öncelikli olarak sizlerden e, şunu istiyorum. E, burada önemli olan E, ellerimiz, ellerimizin e, her birinin hareketi de aslında yine bizim sistemimizde o enerjinin, yani nefesle birlikte yaşam enerjisinin nasıl döndüğünü ve nasıl o enerjetik bedenimizi dengeye getirdiğini de fark etmemiz için çok önemli. Çok eski öğretilerde de vardır ve bu yapacağımız bu yedi döngü nefesinde de bunu kullanacağız. Şu iki, üç parmağımı görüyorsunuz. Şöyle e, işaret parmağı ve orta parmakla baş parmağınızı birleştirin şu şekliyle. Diğer elinizi de aynı şekilde birleştirin ve sonra ikisini iç içe geçirin ve sanki bir sonsuzluk işareti gibi yapıyoruz bunu. Umarım anlaşılmıştır. Ve elimizi, elimizi tam böyle e, oturduğunuz yerde bacaklarınızın üstünde bir araya getirilmiş şekliyle, yani şu şekliyle ne yaptık? İşaret parmağı, orta parmak, baş parmak, işaret parmağı, orta parmak ve baş parmağı birleştirip ikisini birbirinin içerisinden geçiriyoruz. Ve sanki bir sonsuzluk işaretini çiziyoruz. Ellerimizi de sonra e, bacaklarımızın üzerine koyuyoruz. Öncelikli olarak e, bunu yaptıktan sonra omurgamız dik bir şekilde otururken gözlerimizi kapatıyoruz. Tamamen başımızın tepesinden kuyruk sokumuna kadar omurgamızın dik ve gevşemiş olmasına dikkat ediyoruz. Bu özellikle bedeninde çok fazla gerginlik hisseden, mesela e, bana sıklıkla geliyor çene sıkmak, çene gıcırdatmak, uykudayken vesaire gibi bedenin istem dışı olarak gergin bir şekilde kalıyor olmasını da son derece rahatlatacaktır bu. Ee, özellikle onlara da tavsiyem. Ellerinizi bu şekle getirip omurganızı dikleştirdikten sonra omuzlarınızın aşağıya doğru inmesine dikkat edin. Yani hani şöyle kaldırmayın. Bedenin tamamen rahatlamasına dikkat ederek nefes alacağız. Şimdi e, bu nefesi sayıyla yapacağız ama e, yedi döngü demiştim biliyorsunuz. E, nefes alırken yediye kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. İçinizden saymanız önemli. Yani bunu dışarıdan saymanıza gerek yok ve tamamen nefesinizi özellikle kaburgalarınızın altında diyaframınızla kullanarak karın bölgenize almanıza dikkat edin. Ağzınızdan ya da burnunuzdan almanızın çok bir farkı yok. Şu anda hangisi sizin için daha kolay olacaksa ve hangisi sizin için daha hacimli, daha yoğun nefes alabilmenizi kolaylaştıracaksa o şekilde almanızı öneriyorum. Evet, yedi kere nefes aldık ve aldığımız bu nefesle vücudumuzun her bir dokusunu, damarını, kemiğini, adelesini, atomunu enerjiyle dolduruyoruz yediye kadar sayarak. Ve sonra yediye kadar saydıktan sonra bekliyoruz. Bu arada vücudun dinlenmesini sağlamış oluyoruz aynı zamanda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonra nefesimizi veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Böylelikle sistemimizde saf olmayan ne kadar şey varsa, zehirler ya da engeller, onların da bu yediye kadar verirken nefesle beraber gitmesini sağladık. Ve sonra tekrar bekliyoruz. <clears throat> yediye kadar. Bu bir döngü oluyor. Şimdi ikinci döngüye başlıyoruz. Tekrar nefes alıyoruz ve tüm bedenimizi bu yaşam enerjisiyle dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve sonra yediye kadar bekliyoruz. Alış ve veriş arasında o bir anda olmaması ve dengeyi sağlaması için. Sonra yediye kadar veriyoruz ve sistemimizden tamamen zehirleri atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve sonra yediye kadar bekliyoruz. Ben şimdi konuşmadan sessizce yapacağım bunu. Lütfen siz kendi içinizden sayın.
Ben nefesin gelişi ve gidişiyim. Hayatın suyu bizleri hepimizi ruhani, zihinsel, fiziksel, materyal, finansal ve karmik bağlardan serbest bıraksın. İlahi düzen, ışık, sevgi, huzur, denge, bilgelik, anlayış ve bolluk bizim için tezahür etsin. Biz özgür kılındık ve oldu.
Kendi hızınızda içinizden yediye kadar sayarak nefes alın. Sonra yediye kadar sayarak bekleyin. Sonra yediye kadar sayarak verin. Sonra bekleyin.
Ben nefesin gelişi ve gidişiyim. Hayatın suyu bizleri hepimizi ruhani, zihinsel, fiziksel, materyal, finansal ve karmik bağlardan serbest bıraksın. İlahi düzen, ışık, sevgi, huzur, denge, bilgelik, anlayış ve bolluk bizim için tezahür etsin. Biz özgür kılındık ve oldu.
Ve ben son döngüye geçiyorum. Sizler de kendi hızınızda yediye kadar sayarak son nefesinizi alın.
Bekleyin ve nefesinizi verin. Bütün bedeninizde bir rahatlamanın olduğunu, hatta bedenin belki de kendini yeniden iyileşmeye açtığını hissedecek olmanız mümkün. Evet. Ben şu anda son derece farkındayım. Umarım benimle birlikte sizler de denediğinizde aynı rahatlığı sağlamışsınızdır. Ee, ellerimi belki sizlere gösteremedim ama bu şekliyle tutuyor olmak ve aynı şekilde nefes alış, al, alıp beklemek, vermek, beklemek ve bir dengeye getirmek nefesimizi, e, bizi bu yaşam, e, yedi döngüye, e, getirmekte. Aynı zamanda bilinçaltı, bilinçüstü ve tüm üst bilinç, bütün o, e, bizimle ilgili olan bölümlerle bağlantıyı da kuvvetlendirmekte. E, bunu herhangi bir zaman içerisinde yapabilirsiniz. Sabahları yaptığınız zaman fark ettiğiniz gibi bedeninizin yeniden hem, e, uyku sonrası dinlenmişliğiyle beraber güne hazırlanma konusunda enerjisini artırabileceği gibi sizin son derece daha böyle arınmış bir şekilde güne başlamanızı sağlayacaktır. Gün içerisinde yaptığınızda günün getirdiği o koşturmaca vesaire her ne yaşıyorsanız onlardan çok fazla etkilenip onları kalıcı hale getirmenizi engelleyecektir. Akşam eğer yatmadan önce yaparsanız da son derece kaliteli bir uyku uyumanızı sağlayıp aynı zamanda ertesi güne yine, e, çok daha keyifli ve neşeli, e, uyanabilmenizi sağlayacaktır. Bildiğiniz gibi bu küçük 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 kendinize ayıracağınız zamanlar ve özellikle nefesinizle yapacağınız küçük küçük egzersizlikler, egzersizler, e, yaşamınızın kalitesini gerçekten son derece artıracaktır. Bu benim için çok değerli bir çalışma. Ee, ve bunu uyguladığınız zaman, e, bedeninizle bağlantınızın, e, ne kadar güçlendiğini fark edeceksiniz ve aslında bedenimiz bizden ayrı bir şey değil, bizden ayrı değil. Yani her ne oluyorsa zaten biz onunla nasıl ilgileniyorsak onun için oluyor. O yüzden, e, belki bu biraz daha fazla bizi bedenimize getireceği için yapacağımız nefes çalışmaları o da bizi daha çok güçlendirecektir. E, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım bunu son derece katkısını alırsınız sizler de benim aldığım gibi. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.